Günlerdir Cumhuriyet Halk Partisi grubu milyonlarca emekli için bir mücadele veriyor. Gece gündüz nöbet tutuyoruz. Bazı arkadaşlara saçma ve komik gelebilir ama 86 milyon için çok ciddi bir eylemdir. Bugün teklif edilen 20 bin lira en düşük emekli maaşı utanç verici bir maaştır.
Bu mesele üzerinde siyasi şov yapma, polemik üretme ya da hakaret diliyle gündem oluşturma ve seviyesiz benzetmeler emeklilerimizin sorunlarına katkı sunmadığı gibi meclisin itibarını da zedelemektedir.
Hiçbir grup burada şov yapmıyor bakın. Neyi söylüyor? Barınma fiyatlarını söylüyor. Neyi söylüyor? Beslenme fiyatlarını söylüyor. Neyi söylüyor? Palto fiyatlarını, ayakkabı fiyatlarını söylüyor. Eğer bunu şov olarak görüyorsa benim kendisine söyleyecek hiçbir sözüm yok. 1000 lira zam getiriyoruz. Dana kuşbaşı 1 kilo et 1000 lira. Neyi konuşuyoruz biz? Bunları söylemek şovsa ben şov yapıyorum. Tüm gruplar, Selçuk Bey de şov yapıyor. İyi Parti de şov yapıyor. Ben de şov yapıyor. Ama bari siz de biraz şov yapın da bu parayı arttırın. Bunu şov olarak görüyorsanız. Vicdan ya. Gerçekten vicdan.
Siyaset empati üzerinden yürür ancak empati bağırarak ya da aşağılayarak kurulamaz.
Dedi ki siyasi empati yapma aracı. Empati siyasette çok önemli. Ben milyonlarca emekliyi kendi anamın babamın yerine koyuyorum. Kendi yerime koyuyorum. Ve o yüzden zaten burada isyan ediyorum. Bazen bağırıyoruz. Katlanılabilir bir durum değil ki. Ben soruyorum Sayın Yenişehirlioğlu. Allah aşkına siz empati yapıyor musunuz? 20 bin lira emekli maaşı alan bir amcanın bir teyzenin yerine kendinizi koyuyor musunuz? Pazara gidiyor musunuz? Emekli konusunda bari bu tepkiyi görün. Burada nöbet tuttuğumuz için ağza alınmayacak hakaret eden arkadaşlarınız var. Ben bunu aşmak istemiyorum. Milletvekillerimiz hakaret ediyor. Asıl biz buna izin vermeyiz. Biz emekli için, işçi için, halk için 86 milyon için buradayız.
Bu nedenle meclis kürsüsü gerilimin, polemiğin ya da sokak dilinin değil, çözümün, sağduyunun ve devlet ciddiyetinin adresidir.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Meclisin itibarını eğer ki düşünüyorlarsa Sayın Başkan'ın dediği gibi araştırma önergelerimize el kaldırsınlar bir zahmet. Meclisin itibarını düşünüyorlarsa bu ülkenin temel sorunları bu mecliste tartışılsın, konuşulsun. Muhalefetin getirdiği hangi araştırma önergesine teklifine evet dediniz ki? Sokak dili, sokak dili. Valla sokak dilini bazen konuşmak da sıkıntı değil. Sokaktaki insanlar birbirine hakaret etmiyor. Yani burada bile üstenci bir yaklaşımınız var sizin. Sokaktaki insanlar ne konuşuyorsa biz bunu gelip burada anlatıyoruz. Emekli ne diyorsa, işçi ne diyorsa anlatıyoruz.